Sayın milletvekilleri, tabii gündemimiz yoğun. Son bir hafta Türkiye ciddi anlamda özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin vatandaşları kışkırtmasıyla da başlayan bir sürece girmiş durumda. Olay nedir? Olay İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzluk ve hırsızlık, irtikap, rüşvet alma, rüşvet verme, örgüt kurma ve kendi çıkarı doğrultusunda çete liderliği yapma, örgüt liderliği yapma iddialarıyla savcılığın başlatmış olduğu bir iddia. Bu iddia ne zaman soruşturmalar başlatılmış? Soruşturmalar 2019 yılında başlatılmış, 2021 yılında başlatılmış. Yani dün başlatılmamış, bu hafta başlatılmamış, 10 gün önce başlatılmamış. Zaten Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi. Ben bu kürsüde Sayıştay raporuyla alakalı bir değerlendirme yapmıştım. Sayıştay 260 başlıkta yolsuzluk ve usulsüzlük tespit etmişti. Zaten ona İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bakıyor olması lazım. Ben AK Parti İl Başkan Yardımcısıydım 2021 yılında. Zaten o dönemdeki adalarda özellikle atlarla ilgili 978 atın çalındığına ilişkin, yok olduğuna ilişkin o zaman biz gündeme getirmiştik, iddia etmiştik atlar çalınmıştır diye. Zaten asıl hırsızlık adalardaki at hırsızlığıyla başladı. Sonra da kalkıp masum rolüne bürünmenin bir anlamı yok. Öte yandan CHP'li arkadaşlar zaten kendileri kendilerini ihbar ediyor. Sizin önceki dönem genel başkanınız çıktı dedi ki burada şaibe var dedi. Şaibeyi giderin dedi. Eğer gidermezseniz suçunuzu ikrar etmiş olursunuz dedi. Kim diyor bunu? Gandhi dediğiniz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Peki onun yerine kimi koyuyorsunuz? Yeni bir Cumhurbaşkanı adayı icat ettiniz. O da Indira Gandhi yapıyor. Bir tarafta Gandhi, öbür tarafta Indira Gandhi. Biz gelip burada hırsızlığı savunamayız. MASAK raporları ortada. İçişleri müfettişlerin raporları ortada. Şikayetçilerin beyanları ortada. Tanıkların beyanları ortada. Gizli tanık diyorsunuz. 4 tane gizli tanık var. 21 tane açıktan tanık var. Şikayetçiler ortada. İrtikaba maruz kalan vatandaşlar ortada. Ne yapacak savcı? Başka bir merci varsa o merciye müracaat edin. Eğer savcıdan başka başka bir merci diyorsanız o merciye müracaat edin. Var mı öyle bir merci? Dolayısıyla arkadaşlar bırakalım yargı, savcı kendi mecrası içerisinde soruşturmasını devam ettirsin. Sonucunu hep beraber bekleyelim. Ben iddiadan bahsediyorum. 9 kişi firar. Gözaltı kararı olan 9 kişi firar. Sayın Belediye Başkanı şahsi telefonunu vermiyor kolluk kuvvetlerine. Niye vermiyor?